Evet dostlar, bir Karacaoğlan türküsünde beraberiz. İbrahim amcamın sesinden duymuştum ilk defa. Çok hoşuma gitmişti. O gün bugün bu türküyü duyduğum her an amcamı hatırlarım. Buradan amcama kucak dolusu sevgi, saygı ve özlemlerimi iletiyorum. Ve amcam için çalıyorum. Güzel ne güzel olmuşsun, görülmeyi görülmeyi. Güzel ne güzel olmuşsun, görünmeyi görünmeyi. Siyah zülfün halkalanmış aman aman, örülmeyi örülmeyi. Siyah zülfün halkalanmış aman aman, örülmeyi örülmeyi. Mendili yudum arıttım, gülün dalında kuruttum. Adın neydi unuttum aman aman, sorulmayı sorulmayı. Adın neydi unuttum aman aman, sorulmayı sorulmayı. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır. Yiğit sevdiğinden sor aman aman, sarılmayı sarılmayı. Yiğit sevdiğinden sor aman aman, Sarılmayı, sarılmayı.
Bravo.